Hadi hayırlısı inşallah. Burada yol mu var? Aha. Hadi. Ne diyorsun? Aa! Aa! Buraya mı döneceğiz ya? Dönemedik. Hadi bismillah. Hoppa. Vay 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 vay. Ormancıklar ormancıklar. Terapi. Bu yoğun dost kanka. Vallahi kulaktan naviyle gidiyoruz. Başka yerlere çıkarız. Hadi bakalım. Yol ayrımında duracağım. Hop. <laughs> Bütün insansılardan nefret ediyorum. Ay kız anne oynayı, oynayı kız. Ne var biliyor musun? Şu var. Ben anlatayım sana. Bak. Böyle bir güzel bir film izlersin ya da güzel bir kitap okursun. Tamam mı? Ya da çok güzel bir sohbet edersin. Ne olur biliyor musun? Anlık olarak, tamam mı? Genelde sanat eserlerinde oluyor bu. Anlık olarak koparsın. Kendi benliğini, gerçekliğini unutursun. Tamam mı? Bu sana iyi gelir. Bütün yüklerinden arınırsın. Çünkü rollerin düşer. Artık anne değilsindir, artık baba değilsindir, artık kardeş değilsindir, çalışmıyorsundur, borcun yoktur, harcın yoktur, diz kapağın ağrımıyordur. Neyse ne. Bütün yüklerini bırakmış olursun. Anladın mı? Bu böyle bir şey işte. Tabii ki tehlikeli yanları var. Ama işte yaşadığın şey o. Mesela ben senin için tekrar yeryüzüne indim. Sizden kasıt kim? Gelecekteki ben işte. Belki de dinleyen 3-5 adam için yani. Onda da yalan söyleyecek halimiz yok.
Bugün Nevşin Mengü'yü dinliyordum. İçimden bir ses dedi ki bak bu kayda girsin. Bir gün dedim Nevşin'le konuşacağım ben ya. Yani böyle hem de o konular üzerine yani tanışacağım. Bilemem hangi mecradan olduğunu. Ya da ablayı çok dinlemekten kafa gitti. Neyse konumuz şuydu. Anlık olarak seni kopartıyor abi. Müthiş bir şey. Yani. Beni dediğim gibi bu tadı yaşayanlar anlar. Yani öbür türlü adam mesela onu anlaması çok zor abi ya. Bir şeyin içinde kaybolması lazım. Böyle yani ben kitap okuyorum falan filan. Kitap okumak zaten bir ihtiyaç. Yürümek de bir ihtiyaç. Mesela bunlar gibi değil abi. Bu böyle anlık kendini kaybettiğim bir şey. Mesela bilemiyorum, bir hobi bir şey lazım yani. Ben bunu yaşamıyordum uzun zamandır. İyi geldi yani. İyi geldi ki iki değil dört elle sarılıyorum. Şey olsun diye. 200 metre sonra tam sola dönüyormuşuz. Yemiyorum. Bana iyi geliyor ya. Elhamdülillah şükür. Bak mesela buraya giriyorum. Şükür duygularım artıyor. Eminim vücudumda da bir sürü tam sola döneceğim reis. Nereden tam sola döneceğim? Ha bu. Tam sol ne lan? Şu mu? Dönelim hadi bakalım. Bismillah. Oba. 300 metre sonra sağa dön. Hadi gidelim bakalım. Başımıza bir hal gelmezse gidiyoruz bakalım. Navi'ye göre 300 metre sonra da sağa dönecekmişiz. Şimdilik bir şey yok ama. Oy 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 oy. Sola sola atıyor beni. Devlet temizlemiş herhalde burayı. <laughs> Şu an iyi gözüküyor. Sağa döneyim kanka. Uzalak Show. Ya bununla yaptığımı yapamıyorum onunla ya. Enteresan. Belki zamanla. Abi Big 4 Bike diyor da ecnebi niye sattıklarını anladım, böyle izliyordum. Çok büyük abi makine. Acayip konforlu yolda falan. Burada da öyle mesela. Ama bunun da olayı başka yani. Yani şeytan satma diyor ama kullanamayacağımı ben de biliyorum yani. Çünkü öyle bir şeyim yok. Yazık günah ya. Oyuncak gibi yemin ediyorum.
Kıyamıyorum da yani, yalan yok. Şeytan diyor, at anasını satayım köyde gezersin bununla. Allah kıyamıyorum yani. Şuna bak, lambur lumbur gidiyorsun ya. Öbürüyle de gidiyorsun da bu kadar özgüvenli olmuyorum yani. Tedirginlik oluyor. <laughs> Gerçi o son düştüğümde çoğunu attım. Ya bunu tutabiliyorsun abi. Onu tutamıyorum yani. Ha bak tutuyor dizim. Dizimle ön rulma, adam kendi rulmanını dağıtmış yani. Benim dizimi de dağıtabilirdi. Refleks. Attım ayağımı. Yani Allah'tan bacağım kuvvetli. Yoksa dediğim gibi sıçmıştık yani. Bilemiyorum tabii bacağım. Şeyi bilmiyoruz. Hasar kaldı mı? Squat yaptığımız yok. Ayı gibi squat yapıyorduk yani 200 tane günde. Bu iyi, bu iyi. Vallahi satmayacağım neredeyse, az daha geçsem. Çok hoşuma gitti ya. Arasam şimdi Türkiye'ni satma der. Oba. Götümüz başımız ayrı oynuyor. Bayağı boktan. Sudan gidelim bari. <laughs> Sittin sene Afrika'yla biz bu işi yapamayız burada. Mümkün değil abi, mümkün değil. Şuna bak ya. Reis buralar boktan. Aha geziciler var. Allah götü ayrı atıyor. Ananı sikeyim, düşeceğim şimdi. Ah! Çok fazla çamur var. Düşündüğümden kötü. Şuna bak.
Biz burada gidemezmişiz. Dağcılar yürüyor. Şuraya inelim bari ya. Abo. Selamünaleyküm. Hello. Türk müsünüz? Burası çıkıyor mu abi bir yere? Peki devamı böyle mi gidiyor? Anladım. Evet. Siz yürüyerek avantajlısınız. Size o zaman iyi, iyi keyifler. Ya soktum da sonra çok devamını kestiremiyorum. Ya sonra şu taraftan soldan inecektim ben. Anladım. Ama gözüm kesmedi şimdi görünce. Hadi soğutmayayım sizi, eyvallah. Teşekkür ederim. Molamızı burada verelim. Gördüğün gibi. Sen tipinle affedersin tarrak olmuş gidersin buradan. Bununla gidemiyoruz. Gidemedik. Biz buradan götün götün geri dönelim kızımla. Oh.